Üçlü takım. Üçlü takım, üçlü takım, üçlü takım. Üçlü takım. Üçlü takım olmuşlar. Üçlü takım olmuşlar, üçlü takım olmuşlar. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bed Wars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oo, hemen kapatmaya başlamışsın ama kanka böyle olmaz ki ya. Altın elmayı artık almıyorum giderken. kırk sekiz tane blok alıyorum. Çünkü ölürsek ölürsek döndüğümüz zaman altınlar birikmiş olacak ve biz de hemen ne almış olacağız kardeşim? Set. Demir set. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı falan da filanı unutmayın. Ne yapıyorsun sen ya?
Burası karışacak, vaziyet alın.
Sen oha, <laughs> oha sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? E, e. <laughs> Oğlum ne oluyor? Hopum hop geldik şöyle pıtırt pıtırt. Şunu şuraya koysak. <laughs> <laughs> Güzel güzel, başarılı bir saldırı oldu. Başarılı başarılı. Ben de bir an tırsıyordum acaba bizi yiyecek mi diye. altı tane daha altın oraya bıraktım. Hemen şimdi Reis'e doğru yeniden gidiyorum. Sevgili mor kardeş, sen bana geleceksin değil mi? Aa geliyor, vallahi geliyor. Şimdi dıgıdık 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 diye şöyle bir atıma bindim ben.
İncinmişsin dedi.
Atıma bindiğime göre hemen saldırabilirim. Ee, oğlum modem nerede? <laughs> Senin modeme bir şey olmuş ha, bak ben sana söyleyeyim. Modemde bir şeyler var. Onu hemen çözmemiz lazım kankam. Gelelim hemen buradan set artı bir sürü malzeme artı buradan bir tane de altı elmayı aldık mı gidebiliriz arkadaşlar. Merkeze benden önce gelen birileri var diyeceğim anda <laughs> gerçekten tam da o anda bedim kırıldı. Ama merkeze benden önce birileri gelmiş gerçekten. Pembe memme de gelmiş. Eyvahlar olsun kardeşim. Korumayı basmışım lan ben. Keskinliği basacağıma korumayı basmışım ben. Neden böyle bir armutluk yaptım abi?
Ben aslında yoğum.
Aa oraya pustunu görmedim. <laughs> Aa oraya pustunu görmedim ki ben. Neden böyle şey yaptın ki? Ben görmemiştim senin oraya pustunu. <laughs> Senin oraya pustunu ben asla görmedim kanka. İşte bu. Mükemmel. Koruma iki artı Ender Pearl artı buradan bir tane de demir kılıç artı bir tane ateş topu artı bir tane de bundan. Of. Maviş kardeş. Bak ben geliyorum ha. Aman diyeyim sakın böyle şey yapma. Lan ne yapıyorsun? Hop hop. Şöyle sakin. Heh. Oğlum tam zamanında Ender Pearl kullandık ha. Tam zamanında Ender Pearl kullandık. Böyle muazzam bir timing. Süper bir timing. Hop sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Havadan yere indirmedik. Neden öyle oldu?
Hile, hile kesin hile.
Gelelim bakalım. Hop sen ne yapıyorsun orada? Oba şuraya bir atayım ben ya. Şunu böyle atayım ben bir. Şunu böyle atayım. Bunu böyle yapalım.
Anlaşıldı anlaşıldı. Bizi bayağı bir üzecekler. <laughs> Bizi bayağı bir üzecekler kardeşim. Vallahi kalbimizi kıracaklar, anlaşıldı. O artık kesin, onu bir yazalım bir köşeye biz. Şimdi gene midin ve diamondların ortalığın içinden geçtik yani. Süper oldu. Tamam mı? Bak korumayı da aldım. Keskinliği de aldım. Bunu da aldım. Yani yapmadığımız bir şey kalmadı. Üstüne üstlük geldik, bir de bunu da aldık. Dalıyorum ki.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Woohoo! <laughs> İşte bu. Bayağı güzel oldu benim için. Yes. Koruma dört olduğumu birisi şunlara söylesin ki. O kadar merkezi toplamıştınız siz ilk baştaki. <laughs> Sonu ki'yle biten şiirler. Ne yaptın birader? Hop. Güzeldi. sekiz kill üç bed. İkinci bölümle kaldığımız yerden devam ve en sevdiğimiz harita geldi diyebilir miyiz? Kyoto. Diamondların ve Emerald'ların dip dibe olduğu efsane haritadır abi, bayılırız. Hemen malzemeleri alıyoruz ve altınları da bırakıp buradan uzaklaşalım. Aha o da geliyor bana. Dur bakalım yol fight'ı, bridge fight'ı kim kazanacak? Heyecan. Doruk'ta oğlum bu neydi ya öyle? <laughs> O neden öyle oldu? Ben yükselecek falan sandım. Bir an şey bekledim böyle. Aha gelecek. Geliyor. Gelmeli falan. Hop. Şşş. Alo. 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 Ah. <laughs> Birisi blok koyma mı dedi? Birisi blok koyma falan mı dediler acaba şu anda? Hemen on ikinciyi de alsam mı ya da? Merkezden zaten ben diğerlerini toplayacağım ama yine de yani döndüğümüzde belki diamond set olacağız ama yine de bir demir seti alayım. Çünkü merkezde belki güvence altına almam gerekebilir kendime. Baba aşağıda aşağıda. Sarı aşağıda adam, aşağıda aşağıda aşağıda. Ha, orada. <laughs> Hala kesemedi. Ah be yeşil, görüşürüz. <laughs> Turuncu kardeş. Turuncu kardeş. Ne yapıyorsun orada? He? <laughs> Şurada mı geliyoruz kanka? Böyle mi? Böyle bu mudur olayımız, bu mudur? Şuysa olayımız. Bir dakika dur. Şöyle yapalım.
Alo, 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 alo.
Şöyle yapalım. Böyle böyle mi yapacağız? Bu mudur olayımız? Keskinlik. Üç tane de koruma. Turuncuyu en sona bırakmak istiyorum.
Bıktık ya.
Of. Of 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 of. Turuncuyu gerçekten en sona bırakmak istiyorum abi. Mükemmel olacak çünkü. Turuncuyla bayağı böyle sohbet muhabbet edebileceğimi düşünüyorum. <laughs> O yüzden onu sona bırakacağım arkadaşlar. Yeniden bıkmadan, usanmadan gelen bir abimiz var. Usanmadan gelen bir e, Siyan abimiz var. Siyan yükseldim mi? Yükseldim. Bence yeterli. Bu taraf mı? Doğru yola mı geldik? Evet, doğru taraf bu tarafmış. Mükemmel. Huhu. Hilesin diyor. Doğru bildiğin. Hileyim.
Aha kafası yarıldı.
Yani hile gibi oynuyor da olabilirim belki, bilmiyorum yani. Midi topladığım için bana çok bağıran çağıran var ama hiç Hypixel Bedwars turnuvalarını izlememişler galiba. Daha geçen oldu Duo iki versus iki. Onları izlemelerini tavsiye ederim midi toplamaya karşı olan kardeşlerim. Zort. Evet şimdi hedef sarı. Aha buradan geliyor vallahi, hedef sarı dedik, buradan geliyor adam. Oo boom. Nasıl lan? <laughs> Ya oğlum. <laughs> Ya <laughs> olmaz ki böyle ama yani. Oo turuncu kardeş, biz sana gelecektik ama sen neden böyle yaptın ki? <laughs> Başka var mı? Başka yok galiba, güzel. Hop şöyle bir gelelim böyle böyle böyle. E sonuç? Ama sonuç böyle olmaz ki. Düştü mü lan oraya? Enteresan. <laughs> Böyle, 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 böyle. Nerede lan senin bedin? Nerede kardeşim? Senin bedin yok. Senin bedin yok bu arada. Biz göremiyoruz bedi. Üç kat tahtayla kapatmış. O neymiş öyle? O neymiş öyle? Woohoo. Bir tane daha buradan geldik mi? Bence yeterli diye düşünüyorum. Aa, midde birer tane emerald var. O bizim turuncu buraları almış. Şuradan bir alalım.
Yeter lan yeter!
Devam edelim. Hop. <laughs> Şöyle yapalım. on yedi tane olmuş. Koruma dört de yapıştır gelsin. Sen bir gel. Sen bir gel. Bak buradayım, gördün mü? Şşş. Alo. O koruma falan iyi basmış ha. Harbiden sağlam korumalar falan basmışsın kardeşim. Helal olsun. Hop. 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 <laughs> Kafası karıştı. Hala olduğu yere vurmaya başladı, kafası karıştı ya, çok iyiydi. Let's go. on üç kill dört bed. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Hadi bakalım, yani ekrandaki şu sakalsız adam kim ya? <laughs> En son onun sakalı vardı. O nereden çıktı öyle böyle tip tip. Neyse on iki tane demiri alalım ve hemen yan tarafa doğru geçiyoruz kardeşlerim. Hızlı hızlı yardıracağız. Çünkü neden? Hemen mide gitmem lazım. Buranın da midi çok güzel. Eyvah, eski alışkanlıklara başladık çünkü altın aldık. Altın elma aldık. Normalde o altınları bırakırdım da. Üç tanesi çünkü bazen hayat kurtarabiliyor. Eğer komşuya ilk gittiğinde kesemezsen, bitiririz, bitiremezsen falan. Aha o da yükseldi bana. Alo. Hıt. İyi zıpladık lan.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer.
Vallahi <laughs> hayır hayır. Hayır <laughs> hayır hayır hayır. Oho. Oho. Çok iyi çok iyi çok iyi. İki tane şöyle yapalım. <laughs> İşte bu. Uy. Uy. Bu sporu gene bir şekilde yapmayı başardık. Bunu fark ettiniz mi? O ne lan?
Sen neye baktın?
Ee, bir dakika. Bir şekilde bu bana geliyor.
Zengin oldum.
Teşekkür ederim. <laughs> Verdiği emerald sayısına bakar mısın? Arkadaşlar sarıyı ben kestikten sonra sarı oyundan çıktı değil mi? <laughs> Adam oyundan soğudu, hayattan soğudu ya. Öyle bir tarafımız var Bedwars'ta gerçekten. Öyle hayat soğutan bir tarafımız var ya. Onu kabul ediyorum. <laughs> Bir tanesini de burada uçurduk falan. Değişik bir oyun tarzı ile yine devam ki kardeşim. Koruma iki gene ayaküstü gene yaptık bir şeyler. Senin bed gitti yalnız pembe kardeş. Morla kapışacak mı? Ne yapacak o? Siyahla falan mı kapışacak acaba? Mora gitti. Dur, morla onun kapışmasının sonucunu çok merak ediyorum ben şu anda. Alo. 3'lü takım. 3'lü takım, 3'lü takım, 3'lü takım. 3'lü takım. 3'lü takım olmuşlar. 3'lü takım olmuşlar, 3'lü takım olmuşlar. Bu ne? Uhuhuhu. Uf. Uf uf uf, 3'lü takım, 3'lü takım. Yok artık, daha neler. Ne oldu sizin 3'lü takıma, ne oldu? Lan oğlum tam da oraya atmıştım ha, tüh. Sizin 3'lü takıma ne oldu ya? Bir elendiniz. Sizin 3'lü takıma ne oldu sizin 3'lü takıma? Alo. Alo. <laughs> Selam. Hop merhabalar. Onların üç takım vardı kanka. Gördün mü sen? Görme görme. Boş ver onların üç takımı ya. Ay. Fena idi, fena idi kardeşim. Solo'da 3'lü takım olmak ne? İkiliye alıştık da 3'lü ne? Video biter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.